Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Harika bölümleriyle bizleri ekran başına toplayan Hercai'nin başrol oyuncusu Ebru Şahin'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Oyuncumuzun göz okşayan fotolarını, yepyeni görüntülerini kanalımda sizler için paylaşıyorum. Hercai dizisiyle reytingleri alt üst eden oyuncumuz Destan dizisiyle oyunculuğa devam ediyor. Güzel arkadaşlar, bizden bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın ki yeni fotolardan paylaşımları izleyebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.